Sevgili izleyenler, bilim kahramanlarından bahsedeceğiz. Evet, bilim kahramanı minikler bir kez daha Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde bir araya geldiler. Miniklerin oluşturduğu takımlar robotlar tasarladı, programladı, gıda güvenliği konusunda özgün öneriler, çözümler ürettiler. Bilim tutkunu miniklerin projeleri izleyen büyükleri hayran bıraktı.
Onlar bilim kahramanı minikler. Her yıl ekipler oluşturup Türkiye'nin dört bir yanından ODTÜ'de düzenlenen bu özel turnuvaya katılıyorlar. Yarışmanın bu yılki teması gıda güvenliğiydi. Takımlar her yıl olduğu gibi yine hayal gücünün sınırlarını sonuna kadar zorladı. Bazı çocuklar gıdaların kalitesini kontrol eden robot geliştirdi.
Robot biraz sade yaptık çünkü ne kadar zayıf olursa o kadar hızlı gideceğini düşündük robotun. Bu tekerlekleri bilerek lastik takmadık bunun gibi çünkü sürtünmeyi azaltmak için.
Bazıları da bakterilerle savaştı.
Nişasta ve karahindiba özütü. Ve bunları karıştırdığımızda antimikrobiyal bir madde elde ettik. Böylece dışarıdan etin içine bakteri girmesini engelledik.
Turnuvanın amacı çocuklara özgüvenli, buluşçu ve girişimci bir ruh kazandırmak.
Bu etkinliğe katılıp da robotik konusunda üniversitede burslu okuyan öğrenciler var. Robot bir araç ama yaşamış oldukları takım çalışması ve bütün bu çözümleri üretirken yaşadıkları, yani olumsuzluklar ve olumlular hep birlikte unutamayacakları bir altın bilezik oluyor.
Evet, bilim kahramanlarından bahsettik. Şimdi Bilim Kahramanları Derneği Başkanı Sayın Hakan Habip ve Mimar Sinan Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Merve Özyurt bizimle birlikte konuğumuz. Biraz bunları konuşacağız. Hoş geldiniz Merve Hanım.
Hoş bulduk.
Hakan Bey hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bilim Kahramanları projesi nasıl çıktı? Nedir bu proje? Kimler vardır? Nasıl katılınır?
Valla isterseniz nasıl başlamış, uluslararası nasıl başlamış onu anlatayım. Çünkü Türkiye'de başlamıyor. Amerikalı bir mucit ve girişimci Dean Kamen isminde birisi şunu fark ediyor. Medyada sürekli olarak profesyonel sporcuları ve film artistlerini görüyoruz. Bu insanları zihinsel olarak kucaklıyoruz. Fakat bilim insanı ve mühendisleri hiçbir zaman görmüyoruz ve hiçbir zaman zihinsel olarak da kucaklamıyoruz. Burada bir dengesizlik var diyor. Yani birinci dengesizlik, belki bu insanlar topluma daha fazla katkıda bulunuyor ve kucaklamıyoruz. İkinci dengesizlik, çocuklar o ilk bahsettiğim ikisinden olmak isterlerse şansları milyonda bir.
Hı hı.
Ama bilim insanı veya mühendis olmak isterlerse şansları çok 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 daha yüksek.
10 numara fikir.
Evet. Şimdi
Yani buradan çıkıyor yani.
Buradan yola çıkıyor.
çok doğru. Rol model olarak daha pırıltılı insanları tercih ediyor nedense insan güdüsü.
Yani şöyle söyleyeyim mi?
Şunu sormak istiyorum. Bizde hep derler ki
Bizi seçmeyin, onları seçin. <laughs>
Estağfurullah, estağfurullah. Hep birlikte takım çalışması.
takım çalışması ne güzel algıladınız. Fakat bizim toplumumuzda şöyle bir şey vardır. İcat çıkarma. Daha küçüklükten böyle bir şey telkin edilir. Halbuki icat çıkarmak, müteşebbislik ne kadar güzel ve ödüllendirilmesi gereken bir şeydir. Bunu nasıl kırmayı düşünüyorsunuz?
Ya biz elimizden geldiğince desteklemeye çalışıyoruz tabii bunu. Gönüllü öğrencilerin hepsiyle çalışıyoruz bu arada endüstri tasarım bölümü olarak. Sesim de gitti, kusura bakmayın. <laughs> Turnuvada çok fazla konuştuğum için. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Öğrenciler inanılmaz projeler yapıyor. Yani bunu anlatmak çok zor gerçekten.
Bu arada kulağınızdaki küpe, yakanızdaki iğne, bunlar da öğrencilerin projesi mi?
Bizim öğrenciler yaptı bunları.
Biraz yakından görebilir miyiz? Çünkü bunlar tasarım harikası, Lego gibi bir şeylere benziyor ama değil mi, Legolardan yapıldı.
Legolar.
Kaç yaştan bahsediyoruz?
9-16 yaş.
9-16.
Yani turnuva şeyleri, öğrencileri 9-16 yaş.
Hı hı. Materyaller neler? Ne gibi materyallerle yarışa katılabiliyorlar?
Materyaller tüm dünyada Lego'nun ürünleri kullanılıyor. Bu sene 60 ülkede 200 bin çocuk katıldı bu turnuvaya. Yani 20 bin takım diyebilirsiniz.
Hı hı.
Hı hı.
Kullanılan, her yerde kullanılan malzeme aynı malzeme. Yani aynı malzemeyi kullanarak fikir odaklı ve süreç odaklı olarak çalışıyor çocuklar. Çünkü farkındasınızdır, eğitim sistemimiz ve dünyadaki birçok eğitim sisteminin içinde sonuç odaklılık var.
Doğru.
Hı hı.
Sınavlar,
Hı hı.
Doğru.
sonunda ne aldın, sonunda ne oldu? Yani bu, evet, yani
Ne geçti eline? Bir hikaye vardır. Ben bunu yapmıştım. 5 yıl okuduktan sonra diplomayı aldım, bağladım iple, belime bağlayıp sokakta yürümeye başladım. Babam dedi ki ne yapıyorsun? 5 yıl peşinde koştum. 5 dakika arkamdan gelsin dedim. <laughs> Ve dayak yedim. Yani söylemek istediğim şey şu. Bizde hep basarlar çocuğun üstüne. Tabii şaka yollu vuruldu bana ama basarlar. Peki biz basmayıp onları nasıl teşvik edebiliriz?
valla iki farklı yaklaşım var. Benim şahsen kullanmaya çalıştım. Birincisi, kızımız doğduğunda eşimle şöyle demiştik. Biz ondan ne öğreneceğiz? Biz bir şey öğretmeyeceğiz.
Çok doğru. Çok doğru. Çok doğru.
Ve her an bu şekilde düşünürse anne babalar, çok farklı bir ülke, çok daha olumlu bir gelişim sağlamak mümkün.
Biliyorsunuz büyük şirketlerde çocuklardan çok faydalanılıyor aslında. Çünkü bizde öğrenilmiş bir çaresizlik var. Neyi yapamayacağımızı o kadar emin, odaklanmış durumdayız ki çocukların hayal gücü uçsuz bucaksız. Hiç sizi şaşırttıkları projeleriyle hayal gücünüzü zorladıkları sonuçlar çıkardınız mı? Nelerle geliyorlar mesela? Hangi fikirlerle geliyorlar?
Yani aslında her sene bu değişen temaya göre projelerini yapıyorlar ve her sene bence beni şaşırtıyorlar. Yani hani gıda etkeni.
Bu senenin teması neydi?
Evet. Enteresan şeyler geldi mi?
Ya ben jürileri çok açıkçası şey yapamadım çünkü ben daha çok 800 bin kişinin olduğu bir yerde daha çok hani velilerimizi ve öğrencilerimizi hani nasılsınız, iyi misiniz, ne yapıyorsunuz, bir yardıma ihtiyacınız var mı şeklinde yönlendirdim. Onun için projelerle çok şey yapamadım ama
Hı hı. Siz?
Ben de sürekli organizasyonda çalıştığımdan bu projeleri çok
Ben
bu sene pek dinleyemedim
fazla görmüyorum.
anlatıyorum dermiş.
ben.
Yani çocuklar burada olsalar yani inanılmaz şeyler anlatırlar ama
O zaman bir de çocukları ve proje, örnek birkaç proje bir gün davet edelim değil mi?
Olabilir.
evet. Harika olur.
Canlı canlı görelim. Evet. Eminim şu an yaşadığımız sorunlara bile çözüm üretmiştir onlar. Yeter ki biz <laughs> onlara bakmasını bilelim.
Çok doğru.
Burada ama en önemli şey bilime teşvik etmek değil mi? Sizin yani bütün amacınız o.
Tabii, tabii.
Bilim kahramanı deyince.
Teşvik vermek.
Aradan kaç yıldır yapılıyor bu Türkiye'de?
8. 8.
8 yıldır.
yıl sezon bitti.
8 bitti.
Bizim için bitti en azından.
Şunu söylemek istiyorum. Bu programlara katılanlar içinde mühendis olmak isteyen, bilim adamı olmak isteyen ve bu yolda ilerleyen çocuklar ortaya çıktı mı?
Çıktı. Yani eğer bizim Facebook sayfamıza bakarsanız, hatta bu sabah okuyordum.
Evet.
Benim gelecekle ilgili planlarımı çok etkiledi yaşadığım son 3 gün ve bu süreç. Çünkü sadece o 3 gün değil mesele. Yani 10-14 haftadır çocuklar birlikte çalışıyorlar.
Evet.
Gelecekle ilgili planlarımı çok etkiledi diye yazdılar.
Peki bu sadece Ankara merkezli mi yoksa diğer illerdeki çocuklar ben de katılmak <clears throat> istiyorum
Hayır.
Ne yapabilirler?
diyen, bizi izleyen velilerin çocukları ne yapsınlar?
Valla her şeyden önce bu sezonki turnuvaya katılım 22 ilden oldu.
Hı hı.
Yani 22 ilden 75 takım oraya geldi. Sadece Ankara'dan katılım olmadı. Zaten derneğimiz İstanbul'da. Ama şubeleşerek büyütmek istiyoruz. Katılım her yerden olabilir. Biz sadece katılan takım sayısını sınırlıyoruz.
Hı hı.
Yani bulduğumuz fona göre gelecek sezonla ilgili tahmin ediyoruz. İşte 150 takım uygun bir fon buluruz herhalde diyoruz kendi kendimize daha bilmeden.
Evet.
150 takımla sınırlıyoruz. İlk başvuran 150 takımı da alıyoruz. Yani herhangi bir filtreden geçirmiyoruz takımları.
Umarız yaptığınız çalışmalar gerçek hayata dair çok güzel ilhamlar verir gerçek bilim adamlarına ve bu el ele nesiller boyunca yürür. Çok teşekkür ediyoruz
Amin. Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler Hakan Bey, Merve Hanım.
konuğumuz olduğunuz için.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi biraz spor diyelim, biraz sırt hareketlerinden bahsedelim. Sırt ağrımayan yoktur. Ağrıyanlar için özel sırt hareketleri herkes de doğruldu. <laughs> Birlikte izliyoruz.